Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar. Bugün size arkadaşlar kareden iki sorum olacak. Aydın Yayınları Türkiye Denemesi AYT'den. Şimdi arkadaşlar burada bir logo tasarımı verilmiş. Bir kare ile bir dik üçgenden oluşan. Bize buradaki karenin çevresi soruluyor. AB 3 birim, CD 2 birim. Şimdi arkadaşlar ben burada BC uzunluğuna A dediğim zaman karenin bir kenarı ne olacak? A artı 2 olacak. Bu durumda arkadaşlar şuradaki ED uzunluğu da A artı 2 diyebilirim. Buradan arkadaşlar FC'ye E noktasından bir paralel çizersek şu şekilde birleştirelim. Burada iki tane üçgen oluşacak arkadaşlar. Eş üçgen. EDK diyelim şu noktaya. Yani EDK üçgeni eşittir. Burada arkadaşlar burası 90 derece. Paralel çektiğimiz için şuraya teta dersek, buraya alfa dersek alfa teta şeklinde ifade edebiliriz. Buradaki E açımız F'ye eşit. F, B, C üçgenine eş diyebiliriz. Bu durumda alfanın karşısı A ise alfanın karşısı A olacak. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz paralel çektiğimiz için şu 90 derecelik açı buraya gelecek. Burası teta olacak. Yani burası 90 derece olacak. Dikten dik, iki dik Öklit yapabiliyoruz. O zaman Öklit'in yükseklik bağıntısını kullanalım. A artı 2'nin karesi eşittir. A H çarpı H kare eşittir P çarpı K. Yani bize ortaokulda ne öğretiyorlardı? Hamburgerin karesi patates kızartması. Yani A artı 2'nin karesi burada A çarpı A artı 5. Buradan A'yı bulabiliriz. A kare artı 4A artı 4 işlemleri yapalım. A kare artı 5A. Buradan A kareler gider. Buradan A 4 bulunur. Bize buradaki karenin çevresi soruluyordu. A yerine 4 yazarsak arkadaşlar burada 4 kere 6'dan 4 çarpı 6'dan cevabımız 24 olacak. A şıkkı. İkinci sorumuz arkadaşlar yine bir kare sorusu. Aslı aşağıda verilen sıralamayı izleyerek bir işlem yapmıştır. Yani soruyu kendimiz çizip kendimiz yapacağız. Şimdi kenar uzunluğu 4 santim olan bir kare çizmiştir. Arkadaşlar şöyle bir kare çizelim. Kenar uzunluğu 4 santim olan bir kare çizelim. Bir ABCD karesi çizdik. Burada arkadaşlar karenin iç bölgesinde bir E noktası belirleyelim. Ve EAB eşkenar üçgenini çizelim. Yani burada diyelim bir nokta belirledik. Eşkenar üçgen çiziyoruz.
EAB. Yani dikkat ederseniz karenin bir kenarı 4 ise eşkenar üçgeni iç açılarına yazalım. 60 derece, 60, 60 ve hepsi 4 arkadaşlar. Burası önemli. Devam edelim. Karenin iç bölgesinde E'den farklı bir F noktası belirleyerek FBC eşkenar üçgeni çizilmiştir. Arkadaşlar burada yine FBC, yani şöyle düşünelim. Şurayı alalım, şu noktayı alalım. FBC eşkenar üçgeni çizilmiştir. Burada arkadaşlar bize şu soruluyor. EFB üçgeninin alanı. Yani alan EFB üçgenin alanı bizden isteniyor. Çizim bu şekilde. Şimdi 60 derece yazalım. Eşkenar üçgen gördüğümüzde mutlaka açılarını 60 derece ve kenarlarını eşitleyelim. 60 derece. Burada arkadaşlar 60 ise burası şu açı. Buradaki kalan açı 30 derece. Yine FBC açısı 60 ise şurası 30 derece ve şu arada 30 derece kaldı. Sonuçta burası toplam 90 derece. Yani benim FBE açım, FBE açısı 30 derece. Benden arkadaşlar bu FBE üçgenin alanı soruluyor. Aradaki açı belli. Kenar uzunlukları belli. FB 4, EB 4. Ben şuradaki alanı bulacağım. Burada sinüslü alan formülünü kullanacağız. Yani şurada çizersek, şöyle şekli şöyle çizersek. Burası F, E ve B. Aradaki açı 30 derece, 4, 4. İsterseniz buradan bir dikme çizin. 30'un karşısı 2 olsun. Alan diyelim. 4 çarpı 2 bölü 2'den 4 olsun. İsterseniz buradan yapın. İsterseniz sinüslü alan formülünü kullanalım arkadaşlar. Yani neydi? 4 çarpı 4 kenar uzunluklarının çarpımı sinüs 30 bölü 2. Buradan arkadaşlar işlemi toparlıyorum. Sinüs 30 neydi? 1 bölü 2. 16 çarpı 1 bölü 2 bölü 2'den 1 bölü 4 eşittir 4. Evet arkadaşlar sorumuzun cevabı C şıkkı olacak. 4 olacak. Evet arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.